Eserle devam edelim arkadaşlar. Harita üzerinde Vanaheim'dayız. Vanaheim'ın e, Freyr'in kampı değil de, evet, Freyr'in kampındayız. Freya'nın görevinden dönerken Mistik Geçit ve şurada Mistik Geçit'e uğramadan
What is this?
The crest of Skirnir. Never quite as smart as he thought.
burada eser mevcut. Bir sonrakiyle devam edelim. Vanaheim'da Naut'un bahçesindeyiz. Lokasyon burada. Tekneyle geldiğinizde böyle çekiyorsunuz. Şurada sandık ve Yggdrasil yarığının altından geçtikten sonra eser buradaki, şurada, arkada yerde.
The family crest of Henir. Poor man.
Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Eser, Yggdrasil yarığı ve kırmızı sandık. Lokasyon burada. Buradan geçiyorsunuz, görüyorsunuz zaten nehirden giderken. Buraya çıkmak için sağdan devam ediyorsunuz. Buradan dümdüz devam edip çıkmıyorsunuz arkadaşlar. Sağda bir yarık var. Buradan içeri giriyorsunuz. Sol tarafta burada eserimiz mevcut.
This crest belonged to Odin. A peace offering from my people, and a waste of good work.
Yggdrasil yarığı da ileride. Onu ayrı bir kayıtta yapalım. Diyoruz arkadaşlar, harita üzerinde Vanaheim'da örtülü geçidin içindeyiz. Örtülü geçide buradan giriliyor. Tekne rıhtımı. Şu Tanrıçaların şelalesinin hemen sola dönüyorsunuz. Buradan içeri giriyorsunuz. Mağaranın sonuna kadar devam ettiğinizde böyle bir kenara, kıyıya denk çıkıyorsunuz. Buradan soldan yukarı devam ediyoruz. Yukarı çıktıktan sonra dümdüz devam edip sağdan devam ediyoruz. Elemanlar var burada, onları indirirsiniz.
Burada da elemanlar var. Buraya geldiğinizde şunu kırıyorsunuz. Bunun arkasında eser yer alıyor.
The family crest of Kvasir the Wise. More like Kvasir the Inebriated, in truth.
Bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Eserle devam ediyoruz arkadaşlar. Vanaheim'da Vanir Mabedi'ndeyiz. Tanrıça şelalelerinden buraya çıktıktan sonra şu kapıdan buraya geliyoruz. Elemanları dövdükten sonra buradaki köprüyü indiriyoruz. Köprüyü sar-, sağdaki sarmaşıkları yakarak, soldakine de soldan atış yaparak köprüyü indirebiliriz. İki tane tutan şey var. Buraya geldiğinizde burada elemanlar mevcut. Onları indirebilirsiniz. Bu karşıda, karşısı kapalı, içeride iki tane kurt var. Burayı kırdığınızda üstünüze atlıyorlar. Eser burada yer alıyor arkadaşlar.
The crest of the Hewley family. One of the first families ripped apart by the war.
Bir sonrakiyle devam edelim. Eser gaydı ile devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde nehir, nehir deltasındayız. Bu uçurumun uçurum kenarı harabelerinin hemen karşısında mistik geçit var. Şöyle bir yer, demircimiz de burada mevcut. Mistik geçitin hemen yan tarafında burada eserimiz yer alıyor.
This crest. It's mine.
Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim.